8. tema: Doğa ve evren. Bitkiler erozyona karşı. Küçük solucan kek için doğaya teşekkür etti. Ama ne yazık ki oturup sohbete devam edecek zamanı kalmamıştı. Yapacak çok işim var, dedi. Bütün arkadaşlarım aşağıda çalışıyor. Benim de onlara katılıp topraklarımızı korumaya yardım etmem lazım. Bunları söyledikten sonra da göz açıp kapayıncaya kadar toprağın içine daldı. Doğa hiçbir şey anlamamıştı. Topraklarımızı korumak mı? Diye şen şakrağa sordu. Solucanların bitkilere ve verimli toprak oluşumuna yardım ettiklerini öğrenmişti. Ama toprağı nasıl koruyorlardı? Şen şakrak güldü. <laughs> Sana doğanın bir bütün olduğunu söylemiştim ya hani. Evet. Solucanın toprakta açtığı hava ve su kanalları sayesinde de bitkilerin, ağaçların kökleri gelişiyordu. Hatırlıyor musun? İşte bitki ve ağaçların kökleri ne kadar güçlenir, toprağa ne kadar iyi tutunursa erozyon tehlikesi de o kadar azalır. Yani topraklar korunmuş olur. Erozyon. Doğa bu sözcüğü daha önce birkaç kere duyduğunu hatırlıyordu. Şen Şakrak'tan yine yardım istedi. Erozyonun ne olduğunu hatırlayamıyorum bir türlü. Biraz anlatabilir misin? Tabii anlatırım. Bu konu çok önemli. Neden? Çünkü toprak dünyadaki yaşam için çok değerli bir kaynak. Erozyon da toprağa zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? İstersen ben sana birkaç soru sorayım. Eminim bu soruların yanıtlarıyla doğruyu bulabilirsin. Peki. Kökler bitkilerin ve ağaçların nesiydi? Eli, kolu. Ayrıca beslenmelerini de sağlıyorlar. Güzel. Bu ellerle ve kollarla ne yapıyor bitkiler? Toprağı tutuyor demiştik. Bu ne demek peki? Yani toprağın dağılmasını önlüyorlar. Aslında sorunun yanıtını buldun Doğa. Toprağı tutan hiçbir şey olmazsa bu değerli kaynak yağmurlarla, rüzgarlarla savrulup gider. O zaman da geriye bomboş, verimsiz araziler kalır. İşte biz buna erozyon diyoruz. O zaman bitkileri korursak erozyonu da önleyebiliriz. Doğru. İstersen bu konuda şu ilerideki meşe ağacına danışalım. En iyi bilgiyi o verecektir sana. Şen Şakrak, erozyon konusunda kendisinden bilgi almak istediklerini söyledi meşe ağacına. Güleç meşe, memnuniyetle diyerek anlatmaya başladı.
Ağaç deyince akla ilk gelen özellikler yeşillik ve oksijendir. Gerçekten de bizler dünyanın akciğerleri gibiyiz. Havayı temizler, çevreyi güzelleştiririz. Ama çok önemli bir işimiz daha var. Toprağı koruruz. Özellikle eğimli arazilerde, yani yamaçlarda, tepelerin ve dağların kenarlarında ormanlar kesilince akan yağmur ve kar suları toprağı sürükleyip götürüyor. İşte buna erozyon diyoruz. Seller de bu şekilde oluşuyor. Bitki örtüsü olan yerlerde bitkilerin kökleri suları emiyor, böylece sel olmuyor. Ayrıca ormanlar sel sularının hızını da kesiyor. Fakat bitki örtüsü yoksa ne oluyor? Sel suları gürül gürül akıp önüne ne çıkarsa yok ediyor. Bu sırada toprağın verimli üst tabakaları da sürüklenip gidiyor. Nehirlere, göllere, barajlara ya da denizlere ulaşıyor. Dolayısıyla selle birlikte taşınan topraklar da buralara doluyor. Yani sular hem azalıyor hem bozuluyor. Bu süreç uzun zaman devam ederse de sonunda su kaynakları kuruyor. Bir düşün Doğa, düşüncesizce kesilen ormanlar susuz kalmanıza neden olabiliyor. Ormanları koruyarak erozyondan ve sellerden korunabilirsiniz. Bu konuda çevrenizi bilgilendirmek size düşüyor. Siz bizi ne kadar korursanız biz de size o kadar faydalı oluruz. Bunu sakın unutmayın. Hem etrafımızda sizin koşup oynamanızı o kadar çok seviyoruz ki. Bizi sakın yalnız bırakmayın. Olur mu? Ayşe Başçı, Benim Çevre Kitabım.